Galaksi Savaşçılarının zalim şampiyonu Galvanex güç yıldızlarını istediği zaman dünyanın en büyük ninjası evreni kurtarmak için kendini feda etti. 10 yıl sonra ninja güç yıldızlarını korumak için yeni bir savaşçı nesli sahneye çıktı.
Dönüşüm zamanı.
Onlar Power Ranger, ninja güçleri.
Bu birden ofisimde belirdi. Oh Preston, bu garip paket sana gelmiş sanırım.
Teşekkür ederim. Garipmiş.
Merhaba Pres.
Merhaba. Çocuklar şuna bakın. Bu Lion galaksisindeki Prenses Viera'dan.
Buraya nasıl gelmiş?
Dinleyin lütfen. Tenis yarışmasının üzerinden bir yıl geçti. Eğer unuttuysanız ben harikaydım. Rakibim ise berbattı.
Kötü bir gündü.
Aa, ne maç ama. Okul tarihindeki en kötü savunma olduğunu söylüyorlar. Pekala. Bu yıl kim bana meydan okuyacak? Güzel. Bu yılın kupasını tevazuyla kabul edeceğim.
Yeniden oynayacağım.
Bunun tekrar olmasını mı istiyorsun?
Bu kez hazırım. İnan bana. Bu tekrar olmayacak.
Bu yılın tenis maçı bugün öğle yemeği saatinde gerçekleşecek. Kortta görüşürüz.
Kortta görüşürüz.
Crushing evil with all our might together, Ninja Steel. Never give up without a fight together, Ninja Steel. Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go! Setting up for what is right together, Ninja Steel. Watching your back day or night together, Ninja Steel. Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go! Ninja Steel!
Hey çocuklar. Viera bize Lion Ateşi Ninja yıldızlarını göndermiş. Vay canına. Bunlar da ne? <gasps>
Güzel. Ateş gücüne ihtiyacımız olduğunda kullanırız.
Sana değnek mi göndermiş?
Evet. Ve eski bir büyü kitabı.
Yanında galaksiler arası mesaj diski de var.
Merhaba Ranger'lar.
Vay canına, Prenses Viera.
Sizlere Lion Ateşi Zordu ve zırhını kontrol eden ninja yıldızlarını gönderdim. Preston için de Lion Galaksisi Hazine Odası'ndan bir hediyem var. Gelişmiş büyüleri içeren antik bir kitap ve yanında ejderha değneği. Preston, bu sihir oldukça gelişmiş. Bu konuda ilerlemek için kitabın başından başlamalı ve hepsini sırayla yapmalısın. Ne olursa olsun asla atmaman gerek. Umarım bunlar işinize yarar. Elveda Ranger'lar.
Bunları denemek için sabırsızlanıyorum.
Hey Preston, öğlenki maç için ısınmam gerekiyor. Bana yardım edeceğini sanıyordum.
Öyle. Büyü kitabındaki bir numaralı büyüyü kullanarak tabii. İzle. Eta Tivel!
Aa, iyi numara Preston.
Bak, birlikte çalışıyoruz.
Hey, iyi bir ters vuruştu.
<laughs> Geçen yılki maçtan sonra iyi bir dönüş yapacağım.
Sürekli pratik yapıyordu. Her gün.
Harika büyü Presto.
Bu daha ilk büyü. Havaya kaldırma. 2 numaralı büyü renk değiştirme. Ve 3 numaralı büyü eşyaları yemeğe çevirme. Sıkıcı. Geç.
Preston, hadi.
Evet. <gasps> Vay canına. 8. büyü. Görünmezlik. <laughs>
<laughs> Denesene.
Presto, prenses büyü atlama demişti.
Endişe etme. Küçük bir şey üzerinde deneyeceğim. Tenis topu. <laughs> Pekala. El Bizivni.
Bizinvi mi?
El Bizivni. Tanrım. Olamaz.
Dikkat et.
Preston, bana ne yaptın?
Üzgünüm Hayley.
Ben görünmezim.
Olamaz. Endişelenme, endişelenme. Geri alma büyüsünü yapacağım. Evet, evet, işte burada, burada, buralarda. Evet, burada. Evet, evet, 10. büyü, 10. büyü. Evet, evet. 10. büyü. Son büyü. Tamam. Saygım Ednov. Sigım Odniv.
Oo,
Bir şey yap Preston. Birazdan maç başlayacak.
Deniyorum ama işe yaramıyor.
Bütün yıl Victor'ı yenmek için çalıştım. Bu maça çıkmak zorundayım.
Çıkacaksın, çıkacaksın. Sadece seni gizlemeliyiz.
Neyle? Zaman yok.
Aa, evet kapşonlumu giy. Emek, üste giyebileceği bir şeyler olmalı. Herhangi bir şey.
Evet, tabii. Ama tenis oynamaya kesinlikle uygun değil.
Bende ne varsa onu giyeceğim. Bu maçı kaçırmayacağım. Hadi.
Savaşçı kubbesinin büyülü canavarlarından en iddiasına merhaba deyin. Abrakadenger!
Büyüleyici gösterim için hepiniz hazır olun. Salona dönüşün.
Oo, şuna bir bakın.
<laughs> Sihirli büyülerim Mavi Ranger'ın yapabileceği her şeyden çok daha kuvvetlidir. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Abracadanger'ın büyüleri Ranger'ları yok etmek için iyi olabilir. <laughs>
Summer Cove Lisesi tenis yarışması şampiyonasına hepiniz hoş geldiniz. Geçen yılın kazananı Victor Vincent.
Evet Victor.
Karşısında Hayley Foster.
Evet. Harika.
O ne giyiyor? Koruyucu kıyafet mi? Evet, ihtiyacın olacak. Çünkü sıcaklığı yükselteceğim.
Profesyonelce.
Ne? Bu raketi yeni almıştım.
Hey! Bunu al.
Oo. Teşekkürler Ken. Oh! Oh! Dostum, neredeyse kafamı koparacaktın.
Kafan?
Ha? Kafam mı? Ah, maske. Olamaz. Aa, Preston?
Tada! <laughs> Evet bendim. Sadece nefis numaralarımdan biri işte.
Evet.
Presto!
Presto Chango.
Bu kabul edilemez. Sihrinizle Victor'ın dikkatini dağıtmaya çalıştınız. Bu kurallara aykırı.
Ben...
Hayley diskalifiye oldu.
Ne? Hayır.
Evet Victor. Aa, tanrım. Ben çok üzgünüm.
Tebrik ederim Victor. Ve sonunda 50. kupanı kazandın. <laughs>
Neler oluyor?
Oh.
Bunu gördünüz mü?
Bu da ne?
Demek süper robotik kollara izin vermiyorsunuz.
Bu sayede bu kadar hızlı vuruyordun demek. Sen de hile yaptın. İkinizin arasındaki bu çekişme sona ermeli. Tamam. Yarın öğle yemeği zamanı yeniden maç yapılacak. Kazanan bu kupanın üstüne adını yazdıracak. Herhangi biri hile yaparsa uzaklaştırma alır. Anlaşıldı mı?
Buna inanamıyorum.
Hey, en azından maç yeniden yapılacak.
Hiçbir anlamı yok. Hala görünmez olacağım. Üzgünüm Presto. Ama bu komik kıyafetle sınıfa gidemem. Sizinle sonra görüşürüz.
Hayley.
Preston, geri alma büyüsünü çözmelisin dostum.
Evet, biliyorum.
Büyü mü istiyorsunuz? Doğru yere geldiniz. Büyü mü istiyorsunuz? Doğru yere geldiniz. Ben Abracadanger, usta sihirbaz.
Yeter.
Hı?
Bugün yeterince büyü gördük.
Hiçbir zaman yeterli büyü göremezsin. Hadi bakalım.
Ninja saldırısı!
Geri geliyor.
Vay canına!
Ha, sihrimi yenemezsiniz.
Göreceğiz.
Uç bakalım. <laughs>
Neredeyim? Çocuklar, beni ülkenin öbür ucuna yolladı.
Ne? Tamam. Gelebildiğin kadar çabuk gel.
Vay canına. Büyüsü inanılmaz derecede güçlü.
Oo, daha yeni başlıyorum.
Bir dakika. Ne yapıyorum ben? Zordlarımla Summer Cove'a geri dönebilirim. Zord yıldızı kilitle. Aktifleş. Ninja dönüşü. Boğa güreşçisi Zordları gölgeler adına. Usta Ninja modu hazır. Pekala çocuklar, yolculuğa başlayalım. Hadi.
Ayaklarınızı yerden keseceğim.
Hadi çocuklar.
Arkadaşlarımı rahat bırak ucube.
Oh, sizi yenmenin bu kadar kolay olduğunu kim düşünürdü ki, değil mi? Beni sinirlendirmeyin.
<laughs>
Büyük silahları çağırma zamanı.
Oyuncağa dönüşün.
Hayır. Sihirli bariyer büyümü deneyeceğim.
<laughs> Bariyer büyüsü bile yapamıyorsun zavallı. Artık tek başınasın, farkında mısın?
Hayley, sen misin?
Ha ha! Evet, benim.
Güzel.
Süpürgesini uzaklaştır.
Tamam. Etatibe. Bir süre bulamayacaksın. Sizi kurtaracağım çocuklar. Gidelim buradan.
Arkandayım. Gidelim.
Hayır. Süpürgeme ihtiyacım var. Onu bulduğumda hepinizi mahvedeceğim, görürsünüz.
Geri alma büyüsünü tekrar dene. Yeterince denersen yapabileceğinden eminim. Sen Presto Chango'sun, hadi ama.
Dedim ki Sigam Odnu.
Oh.
Ha! Gördün mü? İşe yaramıyor işte. Hiçbirini eski haline çeviremiyorum.
Baksana, vaktimiz olduğuna göre belki de tenis oynamayı öğrenmeliyim.
Ne?
Evet. Çok kolay değil mi? Sadece bam!
Dikkat et.
Oo! Aa!
Hayır Mick, kolay değil. Hayley her gün pratik yapıyor.
Evet, haklı. Duruşum, dönüşüm, vuruşum. Çok fazla aşama vardı.
Yani aceleci davranmak kötü bir fikir mi?
Korkunç. Aha. Tanrım, büyüler konusunda böyle davrandım. Çünkü çok çok sabırsızdım. İşte bu yüzden karmaşık büyüleri tamamlayamıyorum. Üzgünüm Hayley. Ama merak etme. Birinci büyüden başlayacağım ve hepsini teker teker öğreneceğim. Tıpkı yapmam gerektiği gibi.
<laughs> Bu harika bir fikir Preston.
Teşekkür ederim Mick. Doğru yolu göstermen konusunda sana hep güvenebilirim.
Neden söz ettiğini bilmiyorum. Sadece teniste ilerlemek istiyorum.
<laughs> Tamam. Bir numaralı büyü. Havaya kaldırma. Bunda oldukça iyiyim.
Güzel. Çünkü maçım öğleden sonra.
Eta Diva.
Ah, evet. <laughs>
Rolok Egna. Tamam, dönüştürme. Duf Emose. Evet. Bunlar çok kolay. Altıncı büyüye geldim bile. Saç uzatma. <laughs>
Hey, komik olan ne?
Sihirli bariyer yapabilirim. Yapabilirim. Rerap A Ekam.
Ah, vay canına.
Vay canına. Evet. Başardım. <laughs>
Mükemmel.
10. büyü kaldı. Büyü geri alma büyüsü.
Kitaptaki bütün büyülerde ustalaştın Preston. Bunu yapabilirsin lütfen.
Sikam Odnu. Evet.
İşe yaradı.
Tanrı'ya şükür.
<laughs> Hayır, Presto sayesinde.
Sıkı çalışmayı bana öğretmesen başaramazdım. Teşekkür ederim Hayley.
Devrelerim ağrıyor. Oikil Plaza'da uçan kamera hareketliliği var.
Bu Abracadanger olmalı.
Sanırım süpürgesini geri aldı.
Hazır mısın Presto?
Kesinlikle.
Hadi o zaman.
Artık süpürgemi bulduğuma göre oyuncakların işi bitti. Ne? Oyuncak büyümü bozdunuz mu?
Evet ve bunun anlamını biliyorsun. Dönüşüm zamanı. Güç yıldızları. Kilitle.
Hazır.
Ninja dönüşü. Ninja Ranger tehlikeden korkmaz.
Anlayamıyorum. Yalnızca usta bir sihirbaz büyümü geri alabilirdi.
<laughs> Şanslısın çünkü çok çalışıp usta bir sihirbaz oldum ben.
Kanıtla bakalım. Yalnızca usta bir sihirbaz büyümü geri alabilirdi.
<laughs> Şanslısın çünkü çok çalışıp usta bir sihirbaz oldum ben.
Kanıtla bakalım. Kaplumbağa olun.
Sihirli bariyer.
Hayır, büyümü geri püskürttü.
Kılıç saldırısı.
Ninja ateşi.
Hadi Brody, bu adamı birlikte halledelim.
İyi fikir. Sihrini onun üstüne sal.
Planım da bu zaten. Beni izle.
Elbette. Bu harika olacak.
Sihirli ejderha.
Süper saldırı.
Son saldırı.
Bu imkansız.
Yakaladım. Evet. Bu saldırı çok ateşliydi Preston.
İşe yaradı. <laughs> Evet.
<laughs>
Harika.
Şimdi sıra kendi sihrimizde. Abracadanger, Alakabam, devleştirme.
Yapabildiğinizde beni yakalayın.
Zord yıldızı.
Kilitle.
Aktifleş. Ninja dönüşü. Ninja çeliği zordları. Gölgeler adına.
Ejderha düzeni. Birleş. Ninja çeliği Megazord'u. Ejderha düzeni. Hazır.
Ninja dönüşü. Usta Ninja modu. Hazır. Yapalım şu işi.
Ejderha saldırısı.
Bakalım taşa dönüştüğünüzde nasıl uçabiliyorsunuz?
Hayır! Ejderha! Neler oluyor?
Megazord hareket edemiyor.
Bunu alın.
Açık hedefiz.
Ne yapacağız şimdi?
Hey Ranger'lar, merak etmeyin. Yardım yolda. Sürpriz! Bırakın şu şapşal büyücüyü halledeyim.
Harika!
Sen de yapamazsın.
Ninja Boğa Zordu ateşi. Robo sürücü zordu. Ayrıl. İşin bitti.
Bunu göreceğiz.
Hadi yapalım. Aa, çok yavaş.
Şimdi kim yavaş bakalım?
Bu sadece şanslı. Ah, evet. Hadi şu canavarın süpürgesini alalım. Robo sürücü urganı.
Hayır, bu benim. Kendine başka bir tane al.
Yeniden düşün.
Hayır, süpürgem.
Evet. Levi büyüyü bozdu.
Oyuna geri döndük.
Ninja Çeliği Megazord'u Ejderha düzeni. Ejderha yıldırımı.
Sıra bende. Boğa güreşçisi Megazord'u birleş. Boğa güreşçisi Megazord'u hazır.
Bu kötü bir şekilde sona erecek.
Ranger'lar, katılmak ister misiniz? Ha!
Evet.
Geliyoruz.
Gidelim çocuklar.
Ranger'lar bir arada.
Hadi şu berbat sihirbazın işini bitirelim. Usta ninja testeresi aktive.
Boğa güreşçisi Megazord'u hızlı rodeo saldırısı.
Son saldırı.
Böyle sona ermemeliydi. Hayır.
Evet. Ha! Gösteri bitti. Ninjalar kazandı.
Evet.
Evet, hadi.
Bitirişini kaplan.
Yapabilirsin.
Evet, evet.
Hadi Hayley.
Hadi.
Yapabilirsin.
Evet Hayley.
Hadi.
Göster kendini Hayley.
Hadi.
Zafer senin Victor.
Evet.
Şans sayısı.
Çok yakındı Victor.
Aferin Victor.
Çok kolay.
Maç sayısı.
Evet.
Boş ver Victor.
Evet. İşte bu kadar.
Oyun, set ve maç.
Kolaydı.
Hayley kazandı.
Evet.
Tebrik ederim Hayley. Çok başarılıydın.
İşte bu! İşte bu!
Evet. Harikasın Hayley.
Al bakalım. Belki Hayley sana birkaç ders verir.
Olamaz. Sonuncu oldum.
Oku Monty. İkinci yazıyor.
Hey! Tebrik ederim Hayley.
Tüm çalışmalarının karşılığını aldın.
Sen de öylesin Preston. Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi kutlamaya gidelim. Harika olacak.